Merhabalar. Bugün size 35 yaş üstü bayanlarda her 3 kadından birinde sıklıkla gördüğümüz rahim miyomlarından bahsetmek istiyorum. Miyomlar rahmin içinde, rahim duvarında ya da rahmin dışına doğru büyüyen 1 santimden 15-20 santime kadar büyüklüklere ulaşabilen rahimin duvarından kaynaklanan iyi huylu tümöral oluşumlardır. Miyomlar yerine göre, sayısına göre ve büyüklüğüne göre şikayetler yapmaktadır. Karın ağrısı, şişkinlik, idrar yaparken baskı, idrar kesesine baskı, yoğun kanama, adet kanamalarının fazla olması veya ara kanama gibi şikayetler yapabilmektedir. Miyomlar bu şikayetlerine göre tedaviler planlamaktayız. Her miyomların tedavisi genel olarak ameliyattır ama her miyoma eşittir ameliyat demiyoruz. Hastanın şikayetine göre, semptomlarına göre ve bebek isteği olup olmamasına göre miyom almaktan rahim almaya kadar değişen tedavi şekilleri vardır. Sağlıklı günler dilerim.